Deneyap Türkiye projesinin ana hedefi, amacı aslında bundan 10 yıl, 15 yıl sonra bu ülkede gerçekten katma değerli girişimcilerin yetiştirildiği, yine aynı şekilde çok değerli mühendislerin ortaya çıktığı bir zemine, bir hedefe hizmet etmek.
Benim merak ettiğim bu Python derslerinin bir kısmını biz de yaptık, yapamadık. Bunlar ne kadar süreyle açık kalacak internet üzerinde?
Çevrim içi eğitimlerimiz bizim zaten eğitim olarak çekip sisteme yüklediğimiz eğitimler. Dolayısıyla çocuklarımız sonralardan da tekrar tekrar girip bunları izleyebilirler, görebilirler.
Öncelikle gerçekten eğitmenlerimize teşekkür etmek istiyorum ben. Çocuklarımıza gerçekten çok yardımcı oluyorlar. Başladıkları noktadan çok ileriye getirdiler çocukları. Ben bunu görebiliyorum çocuğumda.
Bu arada Ersan Hocam, ben de oğlum vasıtasıyla sizin kaçak öğrencinizim. Herkese açık. Hayat boyu öğrenme devam eder.
Orada benim oğlum geçen yıl katılmıştı, gitmişti. Çok etkilenmişti. Çocuklar orada birebir bazı şeyleri görünce hani istekleri de artıyor. Azimleri de sanki o doğrultuda daha bir kamçılanıyor gibi bir durum oluyor.
Siz de az önce çok güzel bir ifade kullandınız. Biz öğrencilerinizi ülkemizin geleceği olarak görüyoruz.
Evet.
Biz de ülkemizin aydınlık geleceğinde çocuklarımızın pay sahibi olmasını çok istiyoruz.
Böyle bir projenin içinde olmaktan çok mutluyuz. Sizlere teşekkür ederim.
Öncelikle teşekkür ediyorum emekleriniz için, öğrencilerimize verdiğiniz eğitimler için.
Deneyap projesini baştan sona düşünüp gerçekleştiren herkese teşekkür ederim.
Ben kapatırken de gerek Mütevelli Heyet Başkanımız Selçuk Bey, Yönetim Kurulu Başkanımız Haluk Bey, yine bizim Deneyap Türkiye Yönlendirme Kurulu Başkanımız ve Sanayi Teknoloji Bakan Yardımcımız Mehmet Fatih Kacır Bey'in, diğer kurumlarımızın temsilcilerinin, TÜBİTAK Başkanımızın, Gençlik Spor Bakan Yardımcımızın, herkesin çok çok selamlarını iletiyorum sizlerin de. Ben herkese çok teşekkür ediyorum. Şu ana kadar ki gerek süreç içerisinde gerekse bu süreç zarfı içerisinde çocuklara vermiş olduğunuz motivasyon, emekten dolayı da şükranlarımı sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyoruz.